Mucit Thomas Edison, bin sekiz yüz kırk yedide Amerika Birleşik Devletleri'nde doğdu. Geniş bir düş gücüne sahip, meraklı bir çocuktu. Sürekli sorular sorduğu için öğretmenleri tarafından okuyamayacağına karar verilerek okuldan uzaklaştırıldı. Daha önce öğretmenlik yapmış olan annesi, Edison'un eğitimiyle evde özel olarak ilgilendi. Edison, küçük yaşlarda fizik ve kimyaya ilgi duymaya başladı. Gençlik yıllarında telgrafhanelerde çalıştı. Daha sonra patentini iyi bir fiyatla sattığı kendine ait telgraf aygıtını geliştirdi. Kurduğu mühendislik şirketinden kazandığı paralarla New Jersey'de bir araştırma laboratuvarı kurdu ve tüm zamanını yeni buluşlara ayırdı. bin sekiz yüz yetmiş yedide sesi kaydedebilen gramofonu icat etti. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda oksijenle yanan elektrik arkı yerine daha ucuz ve güvenli çalışan ve Edison'u üne kavuşturan elektrik ampulünü icat etti. Bu icattan üç yıl sonra New York sokaklarında Edison'un ampulü kullanılmaya başlandı. Edison, son olarak kurduğu elektrik şirketinde hayatının sonuna kadar araştırma ve buluşlar yapmaya devam etti. Bilim adamı Edison, on sekiz Ekim bin dokuz yüz otuz birde hayata veda etti.
T R T. Özü sözü insan.